Ölümü dünyada bekleyen dostlar. Ölümün dostluğu olmaz. Olmaz efendim. Hasta olup şifa bekleyenler. Ölümün dostluğu olmaz. Olmaz efendim. Topraklar yutar insanları. Ortaya çıkarır o günahları. Allah rahmetiyle bekler bizleri. Ölümün dostluğu olmaz. Olmaz efendim. Kan kokuları topraklarda ağırdır. Toprakların özleri bizimdir efendim. Doğruyu duymayan insanlar sağırdır. Ölümün dostluğu olmaz. Olmaz efendim. Ben aciz yolum. Bu aciz bedenim. Doğruya bu can kurbandır efendim. Benim sözlerim hakkı sevenlere Ölümün dostluğu olmaz. Olmaz efendim. Bebekler, çocuklar can veriyor. Onların günahı olmaz efendim. Nefsi şeytan bize tatlı geliyor. Şeytanın dostluğu olmaz. Olmaz efendim. Her kalp her kalp kıran gafil yaşayanlar. Kalp kırmak bize yakışmaz efendim. Onlar Mevla'ya asi kul olurlar. Mevlam'dan başka dost olmaz. Olmaz efendim. Olmaz.